Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video daha beraberiz. Bugün de ne yapacağız? Kek yapacağız. Evet, kek. Kek için gerekli olan malzemelerimiz kaç tane yumurta? 2 tane yumurta, zeytinyağı, ondan sonra süt, şeker 1,5 bardak.
Şeker 1,5.
Kaç kişilik kek yapıyoruz? Zaten kek kalıpları standart. Bu kaç kişilik ortalama? 10 kişilik.
10 kişi.
10 kişilik falan işte. Neyse şimdi yumurtamızın içine 1,5 bardak sütümüzü attık. Şekerimizi karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Şeker o toz halini kaybedene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, geçen haftalarımızda 2 hafta köydeydim. Köyden videolar paylaştım. Araya da İzmir depremi girdi. Allah herkese acil şifalar versin. Ölenlere rahmet eylesin Allah. Kolay bir şey değil. O yüzden video çekemedim.
Buçuk su bardak.
2 bardak süt attık. 1,5 bardak süt koyduk. 1,5 bardak. Şimdi bir bardak da zeytinyağı koyuyoruz.
Bir bardak yağ.
Evet. Koyduk. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ne yaptık? 2 tane yumurta kırdık. Ondan sonra üzerine toz şeker attık. 1,5 bardak. Sonra 1,5 bardak süt ilave ettik. Akabinde de zeytinyağı koyduk. 1 bardak. Ve karıştırmaya devam ettik. Şimdi karıştıracağız. Gerekli olan malzemeleri şey yapıyoruz. Tedarik ediyoruz. Evet, şimdi üzerine 2 tane vanilya. Birinci vanilyamızı attık. Bu ikinci vanilya. İki pakette kabartma tozu atacağız. Şimdi yine karıştırıyoruz. Arkadaşlar attığımız her şeyden sonra, üründen sonra, malzemeden sonra karıştıracağız. Yoksa hepsi bir yere toplanırsa şey olur. Böyle pütür pütür olur. İyi karışmaz.
Şimdi ne atıyoruz?
Un koyacağız.
Un koyacağız. Ne kadar un koyacağız?
3,5 su bardağı falan.
3,5 su bardağı falan su koyacakmışız.
Un.
Düzeltiyorum. Un koyacağız. Su diyorum. Un koyacağız.
Kesersin gerçi. Eleyerek koyuyoruz.
Unu arkadaşlar eleyerek koyuyoruz. Neden eleyerek koyuyoruz?
Kabarması için.
Kabarması için eleyerek koyuyoruz. Onu al istersen üzerinden. Karıştırdığımız gözüküyor. Heh. Evet. İyice çorba gibi bir kıvam aldı. Evet, ikinci bardağımız yine eleyerek ve 2,5. 2,5 bardak un koyduk. Yine eleyerek tabii ki. Şimdi yine karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Köydeki videolarımız çok beğenildi. Yani biz de olduğu gibi insanlar da köy hayatını çok özlemiş. Yani biz de çok özledik. Yani bir an önce aslında gitmeye bakıyoruz ama işte imkanlar elverişli olmadığı için gidemiyoruz. Velhasıl evet, şimdi iyice muhallebi gibi bir kıvam aldı.
Yarım bardak daha.
Yarım bardak daha atıyoruz. Yarım bardak un ekliyoruz. Yine eleyerek tabii ki. Arkadaşlar elememizin sebebi un pakette olduğu için birleşmiştir. Elediğimiz zaman un iyice açılır ve kabarması daha iyi olur. Değil mi? Öyle değil mi? O yüzden. Az çok biliyoruz yani. Evet, güzelce. Bunun kıvam oranı nedir?
Yani akışkan olması lazım. Kakao da koyacağız ya.
Evet, daha kakao da koyacağız. Evet, şimdi kabartma tozlarımızı atıyoruz. Beklenen geldi arkadaşlar. Onu da mı eleyerek atıyoruz? Onu da Evet, o da topak oluyor paket olduğu için.
O da topak oluyor.
Onu da eleyerek atıyoruz arkadaşlar. Elemek önemli arkadaşlar. Un ve kabartma tozunu da mutlaka eleyerek atıyoruz. Paket olduğu için kalıplaşmış olabilir. Bu kekin adı ne?
Çikolatalı kek.
Çikolatalı kekmiş. Evet, bu kekin öyle mi?
Çikolata sosu dökeceğiz üstüne bitince.
Üzerine çikolata sosu dökecekmişiz arkadaşlar. Onları da hep beraber zaten göreceğiz.
Bakın iyice böyle akışkan.
Bir paket kakao koyuyoruz.
Bu kıvama gelecek arkadaşlar. Bu kıvama gelecek ona göre. Bu ne?
Kakao.
Şimdi kakaoyu ekliyoruz arkadaşlar. Bir paket kakao. Kakaoyu direkt boşaltabilirsiniz. Kakaonun suda erime olayı daha basit olduğu için elemenize gerek yok arkadaşlar. Evet, yavaşça karıştırıyoruz. Çünkü kakao darbe aldığı zaman böyle puf der, bir anda toz olur. Havalanır. Eşim şimdi bana gülüyor. Vay be diyor. Az çok biliyoruz tabii canım. O kadar da cahil değiliz yani. Evet, bakın. Güzelce. Böyle profiterol gibi bir kıvam alıyor arkadaşlar. Yani o aradığımız kıvam işte bu kıvam. Yani çikolata gibi. Çikolata yaptığınızı düşünün. Biz çocukken annem bize çikolata yapardı sürekli. Sürekli yapardı vallahi. Çikolata yapardı böyle, bayılırdık. Şimdi nerede? Şimdi bakkaldan alıyoruz. Marketten alıyoruz. Eskiden annem bize bir yapardı bir tencere. İki gün, iki gün yetmezdi bize. Her dakika her dakika ekmeği sürerdi köy ekmeğinin üstüne. Ekmeği aldığımız gibi dışarı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizi takip eden herkesten Allah razı olsun. Yorumlarını hiç esirgemiyorlar. Ne yapıyoruz şimdi?
Biraz un koyuyoruz ki yapışmasın.
Evet, kek kalıbımızın altına daha önce bir şey koyduk mu?
Yağ.
Koymadık. Hafiften bir yağ, onun üzerine de un, eleğin üzerinden un eliyoruz. Sonra boşaltmaya başlıyoruz kekimizi. Evet, güzelce, sakince. Evet. Bir seferde boşaltmayın. Böyle gezdirerek boşaltırsanız kek kalıbının çukurlarına, yani şekil alan kısımlarına daha rahat oturur kek.
Her yerine
Eğer bir anda boşaltırsanız kalıplaşabilir. O yüzden hemen boşaltmayın. Gezdirerek arkadaşlar. Acelemiz yok.
Evet. Kekimizi boşalttık. Evet.
180 derece önceden ısıtılmış fırına koyacağız.
Evet, şimdi fırınımızı kaç dakika önce açtık?
5 dakika.
Fırınımızı kek yaparken yapmaya başlamadan önce açarsanız 5-6 dakika fırın ısınması lazım. 180 derecede. Şimdi bunu fırına süreceğiz. Kaç dakika pişecek?
Yarım saatte falan pişer.
Yarım saat, yani 25 dakika 30 dakikaya pişer. Zaten gözle de gözetlerseniz piştiğini siz de anlarsınız. Evet, fırına atıyoruz şimdi. 180 derecede. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuzu da hazırlıyoruz. Çikolata sosumuzu da çikolata sosu ve sütle yaptık. Sürekli karıştıracağız. Yanmasın, aman dikkat. Fırından kekimiz çıktıktan sonra çikolata sosumuzu kekin üzerine ilave edeceğiz. Evet, pastamız fırınımızdan çıktı. Kekimiz şu an kesiyoruz.
Yani
Çikolata sosumuzu da üzerine ekledik.
En iyisini yapmaya çalışacağım. Bu hafta bir üstünü yapacağım. Emir'e de söz veriyorum. Bir sıkıntı olursa da.
Ben de sana inanıyorum.
Yardımcı olursun.
Bir de artık galiba takımlarda hata hiç kabul edilemez duruma.
Evet.
Çünkü sayı azalıyor. Her kaybettiğiniz oyunda potaya gitmeniz ve bir kişi gidiyor. Potaya giderseniz de çıkamama riskiniz çok yükseliyor. O yüzden bence takım oyunları daha stresli, daha yoğun ve daha anlamlı geçecek gibi geliyor bana. Bilmiyorum.
Evet. Yanında kabağımız da var. Servisi hazır.
Yine aynı şekilde çok gönülden devam ediyoruz. Özgür ablayı seçiyorum.
O parçalandı. Sıcak sabredemedik tabii.
Bir şey olmaz.
Saçlarını
YAPICI.